Dondurma mı çikolata mı?
Dondurma.
Peki neden?
Dondurmayı daha çok seviyorum. Dondurma.
Peki neden?
Çünkü sıcak havalarda çok seviyorum dondurma yemeyi. Dondurma.
Peki neden?
Güneşte de yeniyor. Dondurma.
Peki neden?
Ee, çünkü dondurma yaz havalarında serinletiyor.
Dondurma.
Peki neden?
Çünkü ferahlatıyor ve daha çok tadı var. O yüzden dondurma.
Dondurma.
Ee, çikolata. Peki neden?
Ee, daha tatlı oluyor ve daha şekerli olduğu için.
Dondurma. Peki neden?
Çünkü dondurma yaz aylarında daha iyi gidiyor ama e, kışın da çikolata daha iyi gidiyor. Ama bence dondurma. Çünkü serinler.
Dondurma.
Peki neden?
E, çünkü serinleteceğini düşünüyorum. Hat- özellikle kakaolu, sütlü çikolatalı ve bir sürü tür var. E, yazın vazgeçilmezi ben dondurma diyorum.
Dondurma.
Peki neden?
Daha lezzetli, daha güzel. Dondurma.
Peki neden dondurma?
Daha iyi. Dondurma.
Peki neden?
Çünkü sıcaklarda daha güzel gidiyor. Çikolata.
Peki neden?
Dişlerimizi çürütüyor.
Çikolata.
Peki neden?
Daha lezzetli olduğu için.
Çikolata.
Peki neden? Peki neden?
Öyle çok seviyorum.